Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Ama bilgisayardan. Hep mobilden oynuyordum arkadaşlar. Bu sefer bilgisayarı yükledim. Sizin için arkadaşlar bilgisayarı yükledim. Eğer beğenirseniz daha fazla Stumble Guys videosu gelir. O zaman hemen oynaya basıp oyuna başlayalım. Bu arada arkadaşlar ekran kaydı al alamıyorum, bilmiyorum da. Ee, o yüzden tabletten yansıdım. Ekranın üstü, üstü az, çok az bir şey gözükmüyor. Neyse o kadar da bir şey olmaz. Bu arada mobil olarak yükledim. Bir tane uygulama var. Nasıl yükleyeceğinizi ben göstereceğim arkadaşlar videonun sonunda. Arada reklam olarak gösteririm. Bu arada kolay ya. Hop. Hop. Allah. Neyse, koş koş. Hayır. Kaybettim. Kaybetmemem lazım. Kardeşim dur, istikleme. Aa bak yandan gidiyor. Dur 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 dur. Aa, wow! Bu arada arkadaşlar tableti kolaya yasladım. Kolama yasladım tableti. O yüzden kolayı içeceğim. Ama içemiyorum video için. Neye yaslasam ki? Neye yaslasam ya? Abi dur, şuna yaslayabilir miyim ya? Şuna yaslayabilir miyim? Bir saniye. Ama oyun başlayacak şimdi. Aldım kolayı. Tamam. Bak bunu böyle koysam tutmuyor ya. Abi oyun başladı. Bekleyin arkadaşlar, ben düzelteceğim. Bekleyin. Çok az bir şey böyle kalacak. Videoyu ileri ilerletebilirsiniz. Ya da ben durdurayım. Evet arkadaşlar. Şöyle yapsam. Bak bunun önüne şöyle bir şey koyacağım. Ekran şöyle kalsın. Alt tarafı görebiliyorsunuz. Şöyle yapayım. Tutmuyor ya. Hadi kanka tut ya, tut ya.
Arkadaşlar sizin için kola, kolamı içmeyeceğim. Allah belanı vermesin. Kırıldı. Yok. Ya. Hop. Allah. Oo, şu sarı tehlikeli. Ondan sonra bir de kırmızı. Hayır, hayır. Ya. Ne oldu bu ya? Dur ben bunu ellemeyeyim, sonra çarpılırım. Bu kazandı. Gözlüğüm de var bu arada, bakın. Bu gözlüğü takarak oynayacağım. Bir saniye. Arkadaşlar videoyu böldüğüm için çok özür dilerim. Ama bu uygulama sayesinde sayesinde bilgisayarınıza istediğiniz oyunu indirebilirsiniz. Bu uygulamanın ismi BlueStacks X. Bu uygulamaya girdiğimizde karşımıza mobil oyunlar çıkıyor. Bu mobil oyunları indirerek bilgisayarımızda oynayabiliriz. Benim bilgisayarım on üç on dört yıllık, hep donuyor. O yüzden oyun oynayamıyorum ve oyun da yükleyemiyorum. Ama bu uygulama sayesinde hem oyun yüklüyorum hem de bilgisayarım artık kasmıyor ve donmuyor. Size, size de tavsiye ederim. Siz de bu uygulamayı yükleyebilirsiniz. Mesela burada P U B G var. Buradan BlueStacks mağazasından yükleyine basıyorum. Ve burada karşınızda gördüğünüz gibi indiriyor. İndirmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, oyunumuza devam edebiliriz. Ee, böyle <laughs> tipe bak, itfaiyeci. Arkadaşlar hesabı yeni kurduğum için şu an hiçbir şey yok. Eğer elmas alabilseydim, elmasım olsaydı şu mağazadan arkadaşlar açardık. Ben bunu açamıyorum çünkü bayağı bir açtım. dört tane açtım ben bundan.
Ve burada ben Meng Yellow'u destekliyorum arkadaşlar. Çünkü tek Stumble Guys oyuncusu bildiğim Meng Yellow çok güzel de birisi. Editleri falan güzel. Hep böyle kutu falan açıyor. Kutu dediğim işte kart falan açıyor. Bu arada hesap değişebiliyor muyuz ya? Bir saniye. Etkinlikler. Ha, şey gibi ya. Brawl Stars gibi ya. X P veriyor. Tamam. Ben bunu çok seviyorum. Buna gireceğim. Oyna dedim. Giriyorum. <sighs> Şekullu şukullu. Bu arada arkadaşlar böyle bu bekleme alanında şöyle de öldürebileceğinizi biliyor muydunuz? Bilenler varsa yorumlar açık olursa yazın. Bu arada arkadaşlar oyunu beğendiyseniz bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atın. Videoyu üç dur. Videoyu bir on beşinci dakikada bitireceğim. altı dakika sonra bitireceğim yani. Yok, yedi dakika sonra bitireceğim. Yanlış hesapladım. Ya da on dördüncü dakikada bitireceğim arkadaşlar. Çünkü editlerken kısaltıyorum. Çok uzun sürüyor. Nereye kısaltacağımı ayarlay-, tam ayarlayamıyorum. O yüzden on dördüncü dakikada kapatacağım videoyu. Ve arkadaşlar bu, bu arada e, bilgisayarda kayıt yapmak için bana bir uygulama önerir misiniz? Bilmiyorum da. O yüzden tabletten çekiyorum. Yoksa çekerdim. Mikrofonum da var aslında. Ama kulaklıkta var. Hayır. Yeter ya. Yeter ya. Yeter ya. Ah! Kazandım. Kazanmışım. Kaybetmedim. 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 Oha. Yok artık. O az önceki resim ki, resimdeki gibi ise yok artık. Gerçekten yok artık. Bakın arkadaşlar. O bak şey gibi mobil. Zaten mobil. V'ye basınca mouse geliyor bu arada. Hop şöyle emoji atayım. <laughs> Ya.
Bakın emoji atıyorum. Ha, diğer emojilerim nerede benim ya? Neyse şu mouse'u saklayayım. Hop. Yani kaydedeyim. V'ye basınca açılıyor. Bir daha V'ye basınca gidiyor. Bu arada arkadaşlar onuncu dakika oldu. yirmi dakikalık video yapamıyorum arkadaşlar. Onu da söylerseniz. Lan ne oldu? P U B G yüklendiği için böyle oldu. Ya kardeşim dur, senin sıran değil ya. Kaybettim. <laughs> Ya elendim ya. Bu arada arkadaşlar tam ekran nasıl yapıyorsunuz derseniz F on bire basınca tam ekran oluyor. Bir daha F on bire basınca yine açılıyor. Aslında kırk bir dakikalık yerim var da işte yapamıyorum. Telefon numarası istiyor ama telefon numaramı yaparım. Nereden yapıldığını söylerseniz arkadaşlar yazarım ben telefon numaramı oraya. Yaparım. Hmm, bilmem ne bilmem ne. Ver. O elli mücevher verdi. Yine güzel. Ne var PES'te? PES. Ya bu yetenek jetonları ne? Ha? Arkadaşlar. Bir tane daha elli mücevher. <coughs> Bir tane daha var. Happy happy ha. Aa, bak bunu alabilirim. Bu ne ya? mister Stumble. Stumble. Arkadaşlar şimdi e, arkada P U B G açılıyor, kapatmadıysam kapatmışım. Çok güzel. İzin ver dedim. Şu P U B G açılsın. Buna da bakalım.
Mikrofonum da var bu arada. Kulaklık, mikrofonlu kulaklık. Bekleyin göstereceğim. Arkadaşlar bu arada hiç pahalı değil. Biz yüz liraya aldık. E, marketten aldık. Şey, market dediğim ya market oluyor bazen küçük küçük ve kulaklık falan oluyor. Biz de şöyle bir kulaklık aldık. Bakın şöyle. Şöyle bunlar dönüyor. Şöyle. Bak. Mikrofon burada. Kablolu. Ama ses gelmiyor işte arkadaşlar. Ben babama diyeyim de yapsın bunu. Şöyle kulaklığı taktık mı? Bunu da ah, hadi. Taktık mı? Allah dur, yanlış taktım, yanlış taktım. Mikrofon buraya, kulaklık buraya. Çık ya. Çık. Kardeş. Bu arada on dördüncü dakika oldu. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.